Seven severken düşünce gözler her şey olduğu gibiyken, kapı çalarken sabah olurken, nerede nasıl mı sorarken. Tamam, olabilir. Heyecanlandım, bir daha geliyor. Baştan alalım. Gelin içeri. Gel gel. Her şeye yeniden başlamış gibi aynı heyecanla. Seven severken düşünce gözler her şey olduğu gibiyken, kapı çalarken. Ay 40 senedir söylediği şarkıya pat diye erken girmeler falan. Kıyafetimi mi göstereceğim? Kendimi mi göstereceğim? Nasıl hava yapacağım bilmiyorum. Magazinler bize neler diyecek? Desinler. Unutmuyoruz ki. Ne oluyor?